Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yanımda Kayra var
Merhaba arkadaşlar.
ve Umut.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün P U B G, çek-, P U B G videosu çekeceğiz. Arena oynayacağız. İnşallah güzel bir video olur. İlk önce hesabımı göstereceğim. Şöyle. Bu kostüm var. Bu var. Bu arada arkadaşlar sizce kız karakter mi daha iyi yoksa e, erkek karakter mi daha iyi? Yorumlara yazın. Unutmayın. Şimdi hızlıca hesabımı göstereyim size. Sonra maça geçelim. Bunlar var. Biliyorsunuz zaten ya kısaca. Neyse direkt böyle göstereyim geçeyim. Bunlar var. Eldivenim yok. Maalesef. Hemen maça geçelim. Evet, karakterimizi ayarlayalım. Şimdi bu mu? Yoksa bunu mu giyeyim?
Aha.
Umut Trabzonlu musun sen? Bu mu yoksa bu mu?
Hı.
Bu. Sence?
Bence de.
Tam giydik bunu. Ayakkabı olarak Umut ayakkabı. Ayakkabı olarak bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu yoksa bu mu? Bu. Bu arada bu kız karakter.
Evet.
Evet. Bu kız karakter karakter.
Ha. Umut.
Evet, ben bu. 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 Tamam, seçtik işte. Şimdi üç tur oynayıp kapatalım. Şimdi. Şimdi arkadaşlarıma bakayım. Ezan okunuyor. Direkt üç tur oynayıp kapatacağım ama O M P oynayacağım. P doksan oynarım belki, bilmiyorum. Yok. P doksan oynamayacağım, O M P oynayacağım. İnşallah güzel bir maç olur. Nerede oturduğunuzu yorumlara yazın. Ya da P U B G'den beni ekleyin, beraber oynayalım. Tabii siz de isterseniz. Geçen dans treni çıkardım.
Ama maalesef sıkıldım. Evet, maçımıza geçtik. Arkadaşlar maça geçelim hızlıca. Geçelim hadi. Aha. Arkadaşlar sizce akşamki Beşiktaş maçı, bugünkü bugün akşamki Beşiktaş maçı kaç kaç biter, yorumlara da yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ben kaymalı oynamıyorum. Ben kaymaya alışık değilim. O yüzden kaymalı oynamıyorum.
Let's go.
Ve iki x'i sevmeyenler olabilir ama ben seviyorum. Hemen bir ayarımı değiştireyim iki dakika. Bir dakika. Şuraya. Oha. Oha.
First time.
Lan küçül lan. Ya şu. Arkadaşlar sizde de bu oluyor mu? Hiçbirine böyle büyütemiyorsunuz. Lan büyütsene. Heh. Kaydettim. Tamam. Evet oldu şimdi.
Killing spree for the blue team.
Şimdi başlayabiliriz.
Tagal magpatay, tagal matulog.
Ya arkalama.
Killing spree for the red team.
Ah be.
Hindi mo naman tubig.
Zorlayacağım, zorlayacağım. Tamam tamam. Şimdi ne yapalım? Aha.
Lalagpas ng bago.
Bu arada arkadaşlar siz P U B G kaç el oynuyorsunuz?
Sa tayo na matapos yung
Ben iki el oynuyorum. İki el bana göre daha kolay geliyor.
Reloading.
Söylemeyin de unutmayın. Oo. İyi oynadı ama öldü.
tagal tagal matulog.
Bizim takımdan iki numara konuşuyor. Ay pardon, üç numara konuşuyor. Şu anda bir şeyler diyor ama.
Tagal
Kayıyor.
tuloy
Ben de kayma olmadığı için kayamıyorum.
P doksan çekeceğim. Şöyle pompalıyla beraber. Şöyle şuraya doğru bir bomba sallayalım. Dur şuraya atayım. Evet, onu alın. Pompalı oynamaya çalışacağım. Ben pompalıda çok iyi değilim arkadaşlar. Onu da şimdiden söyleyeyim. Söyleyeyim.
Team is in the lead.
Ah be. Beni eklemek isteyen yorumlara yazsın.
Clear! Reloading!
Şuradan da bakalım. Siz jiroskoplu mu oynuyorsunuz yoksa jiroskopsuz mu?
Killing spree for the blue team!
Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ben jiroskoplu oynayamıyorum. O yüzden jiroskopsuz oynuyorum.
Untuk magandang kalaban satu.
Ya, ya neredesin? Hı hı. Aldım. Nerede ya? Arkaladı ya. Neyse ki sağ ça- sol çaprazımdaydı. Arkalamadı pek. Ya da arkadaşlar bir tur atayım.
Mercy! Reloading!
Sonra akşam da video atarım.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bir tur şimdi atıp bırakacağım. Ama akşam takipte kalın. Çıkmayın, akşam video gelecek. Yine P U B G ama rütbe rank kasma videosu gelecek. Takipte kalın.
Ano mo
Evet. Hayır ya. Şimdi başlayabiliriz işte.
Enemy down! Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kazandım. Bir tane devam atalım bırakalım.
Yang paling tentang
Yanlışlıkla foto çektim. Ha?
Hangi baba haritası olacağını Kayra ve Umut seçecek. Hangisi olsun? Alta doğru da gidebilirsin. Hayır, silahlı bir şey yapacağım. Evet. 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 Kayra sıra silahlarını seçti. Hı.
Ben de harita mı seç?
Saat beş olmuş. Ha? Sesli konuş.
Ben de harita mı seçeceğim?
Hı hı. Bu turdan sonra e, sen de harita seçeceksin, sonra kapatacağız. Ve arkadaşlar takipte kalın. Yine bir daha söyleyeyim uyarı olarak. Akşam Beşiktaş maçından hemen sonra yine bir P U B G Erangel veya Livik rank kasması gelecek. Hemen kendi ayarlarımı yapayım.
Ben istiyorsan akşam da şey yapabilirim, seçebilirim istiyorsan.
Yok. Gerek yok. Şimdi seçeriz. Umut dedi ki arkadaşlar akşam da seçebilirim. Ama şimdi oynayalım ya. Şimdi o beni öldürecek büyük ihtimalle. Öldü. Lan arkadaşlar bu beni iki vuruşta nasıl öldürdü az önce? Kanka sen nasıl iki vuruşta ölmedin? Ay öldürdün. Şurada. Yo, bu haritada hile de yok sanırsam.
Abi nasıl?
İki mermi attı, öldüm. Kafamdan vursaydı neyse. Kafamdan öldürmesi için üç mermi gerekiyor. Kafamdan vursaydı anlarım da. Yani kafamdan vurmuştur da tabii ki.
Kafadan iki vuruşta ölünebiliyor.
Kafadan ölmüyor. P U B G'de öl ölmüyor. Tabii gerçekte tabii ki ölünür ama P U B G'de ölünmez de. O beni nasıl öldürdü ya? İki vuruşta.
Sen, sen hile açtı.
Neyse boş ver. Yeni harita. Yorumlara yazın arkadaşlar. I D'nizi size istek atayım.
Benim ne yani böyle mi?
Oynuyor neden? Hı hı hı. Bu arada arkadaşlar Umut ilk defa gördü. Daha doğrusu ilk defa videoya katıldı. Değil mi?
Hı.
Ee, ve ilk, ilk defa P U B G ilk defa P U B G oynarken katıldı.
Abim katılmıştı.
O yüzden P U B G'de oynamıyor zaten Umut. O yüzden P U B G bilmiyor.
Hı hı.
O yüzden soru soruyor. Yani bu bot falan yazmayın lütfen yorumlarda. Çünkü o benim kuzenim.
Hı. Ve ben çok üzülüyorum.
Çık. Arkadaşlar abone, abone ve like atmayı unutmayın.
Bugün çok abone ve like istiyoruz.
En az bir yirmi beş tane lazım ya. Benim hedefim de çok büyük olmak.
Hı.
Ama olmuyor arkadaşlar. Nasibimiz bu. Mış.
Benim neden ben P U B G oynamıyorum diye sorarsanız annem izin vermiyor.
Ve zaten oynayamıyor biraz da.
Hmm.
Ya iyi oynayamıyor arkadaşlar.
Aa, üç tane, iki tane bile insan öldürürüm de. Ben de çok ölürüm. Abim de az kötü oynuyor arkadaşlar. Hı.
Kayra kötü oynuyor. Ama sen ondan kötüsündür.
Hı, annem dedi ki on üç yaştan on üç yaş ve on üç yaştan üzeri oynayabiliyor dedi.
E ben nasıl oynuyorum? Brr. Arkadaşlar ben Umut'tan sadece bir yaş büyüğüm. Kayra'dan hatta bir yaş küçüğüm. Nasıl oynayabiliyorum?
Demem ben on yaşındayım, sen on üç.
Ha doğru, iki yaş büyüğüm de. Ben Kayra'dan ay olarak küçüğüm.
Ben abime şey abimle benimle aynı yaşıt. Hem de benimle beraber benim. Abime, abim olduğu için ben abi diyorum. Normalde o da abim de kuzenim olsaydı belki ona karar.
İyi oynuyormuş, iyi oynuyormuş. Adam harbi iyi oynuyormuş. Neyse biz konumuza dönelim P U B G'ye. Bir dakika. Evet arkadaşlar başladık videoya. Birisi gelmişti, o yüzden durdurdum. Devam
P U B G oynamayı seviyorsanız yorumlara yazın.
Oo.
P U B G.
Evet, P U B G mi oynamayı seviyorsanız P U B G, daha doğrusu P U B G mi dedim. Aynen. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şu vav bitsin. Hemen kapatacağım çünkü yemek yememiz gerek.
Ben belki akşam seçeceğim çünkü.
Aynen. Maalesef yapacak bir şey yok. Umut akşam seçecek oyunumuzu.
Ve abim de ilk defa bence. P U B G ilk defa mı?
Evet, P U B G geçen ilk defa.
Ve arkadaş.
Oha, bu nasıl öldürdü?
Abimle ama siz video çekmişsiniz, ben hatırlıyorum.
Evet, şimdi P U B G'ye dönelim artık. Konumuz o.
Arkadaşlar ben P U B G oynayamıyorum.
Söyledik.
Hı.
Az önce Kayra içeri gitmişti o yüzden. Bilmiyorum. Oha, S on iki K ile altı kadar nasıl vurabildi? Kanka. Oğlum bu ne vuruyor? S on iki K'sı var bir de. Tamam, öldü.
Neden?
Atlayacak. Evet. Oha, tek yedim. Göz vuruşu attı. Göz vuruşu yaptı. Kardeşim ya. Çık. İçeri giriyor yapalım. Evet, bende de S on iki K var. Nerede? Geldi. Aranızda göz vuruşu yapabilen varsa bana söylesin, ben yapamıyorum. Hem öğrenmiş olurum.
Yorumlara yazsın. Yorumlara bakacağım.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, başladım. Çok az hasar verdim. Hı, kafadan. Yedi hasarını. Lan.
Hayır, dürbün açmadım. Dürbün açmadım. Öldü öldü öldü. Dürbün açmamıştım. Oyun kendi kendine açtı dürbün. Ya pompalıyı da az önce kötüyüm dedim de çok da kötü değilim aslında. Ya biraz olsun iyi oynayabiliyorum pompalıyla. Aa. Arkadaşlar son leş, sonra video kapatıyorum.